Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hele de 101. Yılı kutlamanın gururuyla hepinizin ayaklarınıza sağlık, sağ olun. Atatürk'ün bize bıraktığı Türkiye'yi gerçekten onun yolunu izleyerek, onun fikirlerini sadece onun söylediği şekilde değil, ilerleterek, zaten Atatürkçü olmak, Atatürk'ün fikirlerini tamamen kabul edip değil, bir üstünü yaşayarak göstereceğiz. Nasıl Atatürkçü olunur öyle. Öyle evlatlar yetiştirmeniz umuduyla hepinize hoş geldin diyoruz. Nice nice yüzyıllara inşallah. Teşekkür ederiz.
Sağ olun Dilek Hanım. Evet, Didim Şube Başkanımız Yusuf Durmuş.
Değerli Atatürkçüler, ben sizlere baktığım zaman Türkiye'de ve dünyada ilk kez emperyalizme karşı bir mücadeleyi, ulusal kurtuluş mücadelesini başarıya ulaştırmış olan insanları görüyorum. Hiçbirimiz Atatürk döneminde yaşamadık ama hiç önemli değil, hiç önemli değil. Ben bugün en genç Atatürkçü kardeşime bakarken bile onu Mustafa Kemal'in yanında milli mücadele yapmış ve Cumhuriyeti kurmuş bir insan olarak görüyorum. Sizler busunuz değerli arkadaşlar, busunuz. Sizler değerli arkadaşlar, fakir Türkiye'yi ayağa kaldırmak için yasa yapanlar, ilki ortaya koyanları görüyorum. Türkiye'yi, fakir Türkiye'yi, Anadolu'nun dört bir yanını demir ağlarla örenleri görüyorum. Onları planlayan işçileri görüyorum. Onları yapan siyasetçileri, döşeyen işçileri, bunları planlayan mühendisleri görüyorum. Sizlere baktığım zaman Türkiye'nin bağımsızlık ruhunu görüyorum. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, Atatürkçü olduğu için hepimiz buradayız ve gerçekten hepinizden bir güç aldım değerli arkadaşlar. Türk milleti ne isterse o olsun, ne isterse o iktidar olsun diye büyük bir alçak gönüllülükle, milli mücadeleyle geldiği iktidar noktasında bir elinde çantası, bir elinde şapkası, ağır ağır Çankaya'dan aşağıya İsmet Paşa'yı görüyorum, arkadaşlarını görüyorum.
Çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Burada Atatürkçü insanları görmek gerçekten bizi çok güçlendirdi. Çok teşekkür ediyorum.
Beyefendi buradalar. Sizlere de tekrar hoş geldiniz diyorum. Lütfen bağışlayınız. Sağ olun. Ayrıca burada Sayın Savaş Cengiz. Sizlere de hoş geldiniz diyor ve iyi eğlenceler diyorum. Sağ olun, var olun. Saygıdeğer konuklarımız, Atatürkçü Düşünce Derneği, Didim ve Akbük şubelerimizin hemen hemen tüm etkinliklerinde bizlere maddi manevi desteklerini esirgemeyen, her zaman yanımızda olan gönüldaşlarımıza şükranlarımızın bir nişanesi olarak teşekkür plaketi vermek istiyoruz. Sayın Başkanlarım da buradayken.
Arkadaş, içimde bir telaş. Kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor arkadaş. İçimde bir telaş. Kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun yeriz, duysun bizim bu derdimiz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'üm arkadaş, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda
Merhaba dostlar. Merhaba Atatürkçü kardeşlerim. Kuvayi Milliye'den bugünümüze gelen tarihi yazan Mustafa Kemal Atatürk ve onun yoldaşlarına buradan yoldaş olarak bin selam gönderiyoruz. Ruhları şad olsun.
Bugünümüzü düzenleyen, ortak düzenleyen Akbük ADD ve aynı zamanda Didim ADD başkanlarımıza da çok çok teşekkür ederim. Siz dostlarımızı bizi burada buluşturdukları için. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ederim. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Senle karanlıkları ışığına boğdun. O puslu ufuklarda umut olup da doğdun. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Senle karanlıkları ışığına boğdun.
Çok kıymetli Didimli dostlar, bugün burada olmanın haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Bundan 101 yıl önce bu vatanı kurtarmak için bir avuç insan yola çıkıyor ve vatanı baştan başa düşman işgalinden kurtarıp o düşman çizmelerinin altında ezilmek, mahkum etmemek adına bu savaşı veriyor. Ve bu savaş bu ülkenin çok onurlu bir davranış biçimidir. Kadınıyla, kızıyla, çocuğuyla, her şeyle birlikte gecesi gündüzü, soğuğu kışı hiçbir şey düşünmeden sadece vatan diye bu memlekette çırpındı. Bu vatanı önce gençlere sonra bizlere emanet eden Atatürk'ü rahmetle anıyorum. Değerli dostlar, biz bugün Atatürk'e sahip çıkmazsak ülkemizin başına gelecek felaketler bundan 101 yıl öncesinden çok daha kötü. Onun için çok daha dikkatli olmak zorundayız. Çok daha tetikte olmak zorundayız. O gün belki düşman sayısı bir iki ülkeydi ama bugün baktığımızda tüm Akdeniz, tüm Karadeniz, doğumuz, batımız, güneyimiz, kuzeyimiz tamamen işgal edecek düşmanlarımızla birlikte hareket eden bir sürü şeyimiz var. Vatan hainleri var. Vatan hainlerinin yanında işbirlikçileri var. Değerli dostlar, heyecanıma bağışlayın lütfen ne olursunuz. Bugün böyle bu grubu da görünce çok mutlu oldum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Evet değerli dostlar, öncelikle sizlerle beraber bu önemli günde beraber olmaktan büyük mutluluk ve kıvanç duyuyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen başta Yusuf Başkanım, değerli yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. 101 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarına "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" dedi ve bir gün sonra Cumhuriyeti ilan etti. Ben de buradan atama şu sözü veriyorum sizler aracılığıyla. Bundan sonraki süreçte de Cumhuriyetimizi, Atatürk ilke ve inkılaplarını kanımızın son damlasına kadar savunacağımıza ve mücadele edeceğimize siz değerli dostların huzurunda söz veriyorum.
Sen rahat uyu yüreğimizdesin.
Gel, gel o zaman konuşmak istiyorum. Sen yanıma gel Mustafa Bey. Mustafa Bey. Dilek Hanım. Evet, şimdi Mustafa Bey'e de biz plaket hazırlamıştık ama sipariş verdiğimiz yerde bir eksiklik olmuş, bir unutma olmuş. O nedenle kendisinden özür diliyoruz. Bu benim hatamdı. O nedenle lütfen bağışlayın. Her zaman desteğiniz bizimle. Sağ olun, var olun. Allah sizi eksik etmesin. Sağ olun.
Bir daha gel gel Samsun'da sarı saçlı mavi gözlüm. Ne Nerede, nerede, neredesin? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlü, sarı saçlı mavi gözlü. Nerede, nerede, neredesin Mustafa Kemal Paşa? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlü, sarı saçlı mavi gözlü. Nerede, nerede, neredesin? Dostlar, herkesi piste bekliyoruz. Herkesi şöyle sol taraf, sağ taraf. Eğlence başlıyor.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Kaldır kolları Emrah abi, kaldır. Vay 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 vay.
Eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın kaynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, Diller kaynasın diller. Fistan biçtim dar geldi buraya. Fistan biçtim dar geldi buraya. Hastalandım yer geldi ayağıma. Hastalandım yer geldi ayağıma. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama. Geldiyse yarim geldi buraya. Geldiyse yarim geldi buraya.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Baykuş bile konmaz oldu ne çare, oy dağlar dağlar. Yanasın dağlar, dert olan ağlar aman. Baykuş bile konmaz oldu ne çare, de oy dağlar dağlar. Yanasın dağlar, dert olan ağlar aman. Derdim çoktur hangisiyle yanarım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden Çaresi. Efendim, efendim benim efendim, benim bu derdime çare efendim.
Dertlerimi yaza yaza el tükendi, ben tükendim. Yıllar yılı vurdum saza, el tükendi, ben tükendim. Oh,
El tükendi, ben tükendim.
Dertli dertli vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim. Oh,
El tükendi, ben tükendim. Alkışlar gelsin başkanım.